Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematik'e hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün artı bir net köşemde yine harika bir soru, yine harika bir yorum. Arkadaşlar bakın, deneme sınavlarında çok gelen sorulardan biri. Bunu size çözeceğim. Ama öncelikle videomu ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Durduruyorsunuz, kendiniz uğraşıyorsunuz. Arkadaşlar soruyu hemen çözeceğim. Bu soruyu da arkadaşlar Avcılar'da oturan, beni takip eden Sabrican arkadaşımıza yolluyorum. Beni çok sevdiğini söylemiş. Ben de onu çok seviyorum. Arkadaşlar bu soruyu da ona yolluyorum. Ama gerçekten güzel soru arkadaşlar. Hoş soru. Bakın tam AYT ayarında bir soru olduğu için hemen paylaşıyorum. Bakın f eksi a virgül b artı 3 kapalı aralığında, tanım aralığımız burası. Bakın değer kümemizde reel sayılar. Fx eşittir a eksi 3 x küp artı ax kare artı 2b artı a. F çift fonksiyon ve fx'in katsayılar toplamı. Arkadaşlar bakın çok önemli yerleri şöyle kırmızıyla gösteriyorum ve katsayılar toplamı da bu ikinci dereceden denklemin bir kökü olduğuna göre sevgili dostlar a artı 2b artı c toplamı kaçtır? Bakın ikinci dereceden denklemle fonksiyonu birleştirmiş hafif bir yorum var. Ama deneme sınavında çok geliyor öğrencilerim. Hocam bu soruları kaçırıyorum diyor ama siz izliyorsanız bu sorular artık kaçmayacak. Arkadaşlar fx çift fonksiyonsa bir kere çift fonksiyonu herkes biliyor. Çift deyince ne geliyor aklımıza? Çift fonksiyon deyince çift fonksiyon diyorum buraya. Bakın burada bir kısa bir yorum yapacağım. Arkadaşlar çift fonksiyonlar her zaman ama her zaman y eksenine göre simetriktir. Yani mesela bir çift fonksiyon çizeyim. Bakın şöyle bir çift fonksiyon çiziyorum. Y burası, tepe noktası tam orijinde. Bakın burası arkadaşlar şurası 3 ise şuranın kesinlikle eksi 3 olması lazım. Bakın şurası 4 ise arkadaşlar şuranın eksi 4 olması lazım. Yani sağ tarafıyla sol tarafı birbirine y eksenine göre simetri olması lazım. Eğer şöyle olursa arkadaşlar bu burada bitti. Bu böyle devam ediyor. Bakın böyle devam ettiğini varsayalım. Bakın bu çift fonksiyon olmaz. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kısım şu kısımda yok. O yüzden çift fonksiyon olabilmesi için arkadaşlar x ekseninin sağ tarafı, x ekseninin sol tarafı, bakın değerlerinin birbirine göre toplama işlemine göre simetri yani tersi olması lazım. Bu çok önemli. Ve tek fonksiyon arkadaşlar, özür diliyorum, çift fonksiyonda ne yapıyorduk? F eksi x, fx olma şartı vardı. Bu da çok önemliydi. Bakın çift fonksiyonun özelliği. Şimdi bakın bu fx fonksiyon çift fonksiyonsa o zaman x'in üstlerine bakıyorsunuz. X'in üstleri hep tek olmalı. Bakın x'in üstlerine bakıyorum. Aa, burada x'in üzerine ne var? Tek sayı var. Bu çift fonksiyon olmaz. Ama bana fonksiyon çift fonksiyon demiş. O zaman benim burayı hemen patlatmam lazım arkadaşlar. Yok etmem lazım. O zaman kesinlikle bakın a yerine 3'ü yazmanız lazım. Yani şurada arkadaşlar a eksi 3'ün 0'a eşit olması lazım. A'mız kesinlikle ama kesinlikle 3'tür. Arkadaşlar şuranın olmaması lazım. Bakın şuranın olmaması lazım.
A'mız 3 ise arkadaşlar hemen yorum geliyor. Bakın oraya dikkat edin. A'mız 3 ise şurası artık eksi 3. Tanım aralığımıza bakmanızı istiyorum. Herkes buraya konsantre olsun. Arkadaşlar A'mızı 3 olduğunu buldum. Çünkü şu x kübü yok etmem lazımdı. Yok ettim. O zaman A'mız eksi 3 ise arkadaşlar şuranın ne olması lazımdı? Bakın şurası A'mız 3 ise hemen diğer tarafta y'ye göre simetri olan kısım eksi 3 olması lazım. O zaman buranın arkadaşlar şuranın bunun toplama işlemine göre tersi olması lazım. Yani artı 3 olması lazım. Peki ben B artı 3'ün 3 olduğunu buldum. Buradan da B 0 geldi mi arkadaşlar? Buradan da B'yi 0 olarak buldum. Bakın eksi 3 ise buranın yani şunun 3 olması lazım ki eksi 3 ile 3, bakın eksi 3 ile 3 birbirinin simetriği, görüyor musunuz y eksenine göre? O zaman B'yi de 0 olarak buldum. Hemen fonksiyonumuzu yazalım. Fx eşittir. Artık fonksiyonumu biliyorum. Gizli değil. Burası yok. A'mız kaçtı? Arkadaşlar A'mız kaçtı? 3'tü değil mi? 3x kare. B'miz ne? 0'dı gitti. Artı 3. Fonksiyonum belli. Peki bunun katsayılar toplamı demiş. Bunun katsayılar toplamı deyince biz x'e ne yazıyorduk arkadaşlar? 1 yazıyorduk. Yani 3, 3, 6. Yani bunun katsayılar toplamı F1 arkadaşlar. 6 değil mi arkadaşlar? X'e 1 yazdığımızda şunların toplamı bizim bu fonksiyon katsayılar toplamı. Bu fonksiyon katsayılar toplamı da bu denklemin bir köküymüş. O zaman hemen arkadaşlar 6'yı alıyorum, burada yerine yazıyorum. 36 eksi 12 değil mi? X yerine 6 yazıyorum. A artı C eşittir 0. C'miz buradan eksi 24 çıktı. Her şeyi bulduk arkadaşlar. A'yı bulduk. Bakın A 3, B 0, C de eksi 24. Hemen yazalım. A'mız 3'tü. B'miz 0'dı 0. C'miz de eksi 24 oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cevabımız eksi 21 çıktı. Gerçekten çok hoş bir soru. Tam AYT ayarında güzel bir soru. Arkadaşlar lütfen kanalımı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzleyenler de arkadaşlar abone olsun lütfen. Çünkü bu benim için önemli. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.